Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün İzmir'de Atatürk'ün eşi Latife Hanım Köşkü olarak bilinen yere geldik. Şöyle ben size göstereyim köşkü. Şöyle Latife Hanım Köşkü kafe diyor. Burada bir kafe var. Şöyle köşke doğru gidelim. Bu ağaç Uşakizade ailesi tarafından Atatürk ve Latife Hanım için dikilmiştir diyor. Evet, size köşkü şöyle gösteriyorum. Burada inşaat çalışması var herhalde. İnşaat alanı diyor. Herhalde tadilat vardır büyük ihtimal. Köşk böyle. İnşaat olduğu için içeri giremiyoruz maalesef. Böylece köşkü dışarıdan görmüş olduk. Eski bir köşk. Tarihi bir köşk. Karşısında da kafe var. Dinlenme yeri var. Şöyle görüldüğü gibi.
Şurada bir ağaç daha var. Bu ağaç Uşakizade ailesi tarafından Atatürk ve Latife Hanım için dikilmiştir. Gene bu ağaçta da bilgiler yazıyor. Şöyle etrafına biraz bakalım. Kafe bulunmakta. Çevresinde ağaçlar var.
Sen ne kadar geldin baba? Kaçta geldin?
Aynen. Ama nereden buldun? İnternetten mi? Ne interneti ya? Arabada.
Evet arkadaşlar, bugün size İzmir'in önemli tarihi mekanlarından birisi olan Latife Hanım Köşkü'ne getirdim. Köşkü gezdirdim. Köşkün etrafını gösterdim. Şu an tadilatta olduğu için içeri girilemiyor. İnşaat alanı yazıyor. Tehlikeli ve yasaktır diyor. O yüzden içeri giremedik. Hemen çevresinde kafeler var. Dinlenme yeri var. Bu şekilde size İzmir'in önemli mekanlarını gezdirmeye ve tanıtmaya çalışıyorum. Kanalıma abone olmayı, like atmayı ve yorum yapmayı unutmayınız. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.